Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul.
C S G O oynuyorum takipçileri. Ertuğrul'la girişimizi yaptı. Bugün sizlere e, Steam'de takas banım ne zaman bitecek? Ben Guard'ı onayladım. Ne, ne kadar banım süresi kaldı? Ne kadar takas banım kaldı artık nasıl öğrenebiliyorsanız onu size göstereceğim. Evet. Steam'e girdik. Evet, Steam'e giriyoruz böyle arkadaşlar. Steam böyle arayüzü. Yardım Steam destek diyoruz. Yardım Steam destek gördüğünüz gibi. Burada e, bunlar çıkıyor. Takas yapma, hediye yollama, öğeler topluluk pazarı diyor. Buraya tıklıyoruz. Takas yapmaya tıklıyoruz. Ee, burada <laughs> burada bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ee, takas ne kadar bir takas banım kaldı öğrenin diye bir yazı çıkıyor. O yazıya tıklıyorsunuz. Direkt gözüküyor zaten. <laughs> Ben de neden çıkmadı çünkü benim takas, takas banım yok. Ee, ve beyler şunu
Benim ekran paylaşım açık. Benden gösterebilirsin. Bende var ya.
aynen sen ekran paylaşımını ha şöyle takas topluluk takas yapma, neden takas erişimin olmayacağını anlamak istiyorum. Bu sorunu seçtiğiniz neden bu burada bak bir gün bir saat dokuz dakika içinde takas banınız kalkacak. Buradan takas ne kadar takas banınızın ne kadar kaldığını öğrenebilirsiniz. Şöyle de şu bıçak, e, envanterinde gördüğünüz şu bıçak çekiliş beyler. E, yapmanız gereken yorumlara katılıyorum yazıp e, onu da yanıtlayıp trader, e, trade linkinizi bırakmak. Zaten az kişi katılacağı için şansınız bayağı bir yüksek olur. Sonra e, bir de ne yapıyorsunuz? Abone olup like atıyorsunuz. Bu kadar basit beyler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.